Sevgili seyirciler, Ocak-Haziran döneminin enflasyon oranları açıklandı. Enflasyon oranına göre %3.63 olarak gerçekleşti. Yani buna göre emeklilere, SSK ve Bağkur emeklilerine zam yapılacak. Ama bu zam emeklileri ne yazık ki mutlu etmedi. Çünkü bu zamın TL olarak karşılığı 30 lira olacak. Emekliye %3.63 zam yapıldı. Bu yaklaşık maaşlarda 30 liralık artış demek. Ancak bu zam emekliyi çok da sevindirmedi.
Allah bereket versin. Şimdi zamanında padişah zam yapmış. Demiş ki şu halkın içine şeyleri gönder demiş, ajanları. Halka sorun ne diyor? Onlar da demiş ki padişahımın canı sağ olsun. Bunların sırtına biraz daha binin demiş.
Enflasyon açıklandı. Sayıları yaklaşık 11 milyonu bulan SSK ve Bağkur emeklilerinin Temmuz zamları da belli oldu. Ocak-Haziran dönemi enflasyonu %3.63 olarak gerçekleşti.
Bundan sonraki dönemde %3.63 oranında daha fazla alacaksınız. Emekli maaşı yetiyor mu? Zam oranı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Emekli 30 lira mı artıyor ayda, ne oluyor? Valla yetiyor desem de yalan söylerim. Yeter mi yani? Yetmiyor tabii. Yetmiyor ama idare ediyoruz. Etinden, sütünden, bilmem neyinden alamıyor. Şimdi yalan mı söylüyor?
Artış oldu olmasına ama bu artış emeklinin yarasına merhem olmadı.
Tabii canım, emeklinin maaşı en az 2,5'tan yukarı olması lazım. Yoksa 3 lira, 5 lira, 30 lira, 40 lira için emekliyle dalga geçmektir. Başka bir şey değil yani.
Maaşların, bizim ek maaşlar var, onu verecekti. Yalan söylüyorlar, vermiyorlar. Zam yapacaklar değil, ne zam var ne de bir şey. Elektriğe zam, telefona zam, yemeğe zam, domatese zam, hepsine zam. Şimdi ne olacak bizim halimiz böyle? Bunu siz alıyorsunuz ama ki hepsini söylemiyorlar.
Genel şikayetse zammın az olmasından geldi.
Bugün karar.
Çok az kardeşim, yazık. Vallahi yazık. Bu ne yahu? Yani bilmiyorum ama tabii bir şey diyemem. Kafa çalışmıyor bizim. Muhterem dinleyiciler, dersimizin konusu demiş sobanın borusu.
Yapılan zam yine evdeki hesabı çarşıya uydurmayınca emekli yıllardır yaptığı gibi yine kara kara düşünme yoluna gitti.